Sanatçıya niye bu kadar sorumluluk yükleniyor? Niye futbolculardan kimse bir şey beklemiyor? Niye sanatçılar sen de boykota katıl, sen de yap, sen de öyle git, sen de şunu yap, sen de... Yok ya. Sonra siz verecek misiniz benim kiramı? Siz veriyor musunuz benim e, Migros alışverişimi yapıyor musunuz benim? Benim çocuğumun okul parasını siz mi vereceksiniz? Yıllarca işsiz kalıyoruz yani. Ne güzel ya. Çünkü sen bilmem nerede çalışıyorsun. Senin ne olduğunu kimse bilmiyor. Sen atıyorum boykot edenlerin çoğu devlet bankasında çalışıyor. Hadi çıksanız ortaya.
Ama sanatçı göz önünde deşifre oluyor, ifşa oluyor.
Niye niye sanatçıya bu kadar sorumluluk ya? Niye her seferinde öne biz, bizi itiyorlar? Hadi sanatçılar, hadi sanatçılar susmayın, konuşun. Arkadaş bizim işimiz sanatımızı icra etmek. Ben sanatımı icra edemediğim anda yokum.
İyi rol yapıyor musun, yapmıyor musun?
Beni bununla değerlendir. Sana ben iyi talk show yapıyor muyum? Sor, iyi sohbet yapıyor muyum? Sana beğeneceğin, senin hayatına bir şey katıyor muyum? Senin hayatına bir değer katıyor muyum?